Vay canına. Her seste uyuyabiliyorsun Skulet. Oo! Finnegan, daha gün ortası ve herkes uyuyor.
<laughs> Ne haber Clawdeen? O da arkadaşımı bu tatlı nakaratla uyandırmak istemedim. O yüzden rahatça burada çalışmak için geldim. Ne yapıyorsun?
Deniz kabuğu kulaklıklarını takarsan burası daha sessiz bir yer olur.
<laughs> Benim hatam. Okul bandosunun grup lideri seçmeleri bu gece. O yüzden son dakika çalışması yapıyorum. Yosun çukurundaki bir balık kadar heyecanlıyım. İçinde her türden canavar olan kendi grubuma sahip olmak canavarlar okuluna gelme sebebimdi.
Kalpten çaldığında harika olacağına eminim. Ama biz uyurken biraz sessiz ol. Müziğin pek ninni sayılmaz.
Ne olduğunu anladım Clawdeen.